Yaptığınız yerine kalmayacak. Çok sinirlendim. Şurayı kıyıp kaçacağım artık. Duy. Ne istemişti büyücü? Ha, şu kalkanı istemişti. Bu kılıcı istemiyordu. Çünkü bu benim oyuncağım zaten. Çat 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 çat. Tamam, kırdım. Annem de fark etmedi. <laughs> Ne istiyordu ya? Ha doğru, kırmızı, siyah ve beyaz boyayı istiyordu. Al sana. Her yeri çizeceğim. Annem de buraları temizlesin. Birazcık da yeşil olsun. Yeşil çim rengi. İyi gider anne. Azıcık da beyaz. İyi. Buraları güzelce sil. Alayım ben şunu da. Aa doğru, bıçağı da istemişti. Artık gitme vakti geldi. Çok sinirlendim zaten. Sonunda geldim. Çok da uzun yol değildi de neyse. Şunu da kapat şu televizyonu. Kim açtı bu televizyonu? Büyücü. Büyücü. Ah, istedikleri getirdim. Kılıç. Tamam. Kalkan, siyah, beyaz boya ve siyah boya. Tamam. Tamam iste, al bakalım. İkisini de yaptıracaksın. İkisini de. Çok. Sonunda annemin vücuduna geldim. Ha ha ha. Başka ne istersin? Başka bir şey istemiyorum. Bir de o ablamın konumunu lütfen. Konum burada. Burada. Siyah beyaz şeyleri anlarsan görürsün. Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben senin gibi büyücü değilim. Ha doğru doğru ya. Doğru doğru, anladım anladım. Anladım tamam ya. Bakayım. Ha, kanal değiştirmek yetiyordu ya, doğru. Ya sen niye alıyorsun onu? Neyse. O BTS grubunun etkisini hale getirmişsin. Teşekkürler. Anladım. Hoşça kal büyücü. Hoşça kal. Piş, ne yapıyorsun sen burada? Sizin verdiğiniz elmasları bozdurup bu kadar para aldım. Ben sana elmas bozdu demedim. Ver şu bu kapıyı bana. Şimdi git odana. Çabuk. Hiç değişmemişsin. Neyse. Ben de gerçekten değiştin sandım. Ha değiştim. Yürü.
Hadi yürü yürü. Fakir kıyafetini giyeceksin zaten. Odunla değiştirdim biraz. Bazı eşyaları aldım. Hadi yürü. Hadi yürü yürü. Tamam. Hadi hadi hadi. Giydim onu. Başka isteğin var mı? Var. Bir de oraya otur. Orada otur kal. Peki. Oturdum. Hiçbir şey yapmak yok. Ha. Gözüm üstünde. Çok inandım. <laughs> Paralar da benim oldu. <laughs> Aa! Benim halime ne oldu? Yoksa sen dönüştün mü? Vallahi dönüştün mü? Ben de bilmiyorum. Ne oldu bana? Kesin kızımız gene bir şeyler çeviriyor. Hadi gel gidip öğrenelim. Yoksa büyücüyü mü çağırdı ya? Allah Allah. Neyse. Kız! Ne yapıyorsun sen burada? Eyvah, yakalandı. Bir şey açıklayacaksın. Yoksa o büyücüden mi yaptırdın? Hemen telefon açıp büyücüden yaptım. Sen bir tane telefonu ver hemen. Peki. Al şuradan. Ver o şu eski telefonuna. Alo büyücü. O şeyleri hemen değiştirmeni istiyorum. Yoksa sana o elmaslardan geri alırım. İyi, tamam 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 değiştiriyorum. Tamam tamam. Hı, oldu sonunda. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Süreni bir yıl daha arttırıyorum. Abartma istersen ya, bir yıl ne? Sen kaçmayı mı planlıyorsun buradan? Oo, planın çok işledi. Evet evet, çok işledi. Hadi yürü odana çabuk. O cam kırıklarını da sağlam camlardan yaptıracağım. Ara telefonu cam. O telefondan ara, sağlam cam yaptırsın. Bir daha kaçamasın, kırmasın ya. Allah Allah. Odandaki tüm kilidi açabilecek şeyleri alıyorum da. Bir yıl orada kal. Ne yapıyorsan yap. Şu paraları da geri verin. Al paralarını geri al. Al şunu da. Sen bir yıl daha artıyorsun artık. Yürü. Öf, bu yaptığınız yanınıza kalmayacak. Ha, kesin kesin, hadi yürü. Yürü. Alo. Bu arada biz sağlam cam yaptırmak istiyoruz bir yere. Nereye yaptırmak istiyorsunuz efendim? Ben o kızımın odasına yaptırmak istiyoruz. Çabuk olun. Peki efendim.
Tamam. Sen de orada otur, bir şeyler yap işte. Biz kızımızla ilgileneceğiz. <sighs> En azından burada oturmaktan yıktım. Paralarım da geri geldi. O kız beni de nasıl kandırmış ya. Neyse. Aa, bu kutudan bunlar çıktı. Aa, kutu almıyor. Kutu dolmuş. Bunun içine koyarım ben de. Bu da almadı. Ne yapacağım? Nereye koyacağım bu paraları ben? Şuraya koyabilirim aslında. Bu arada şurada sanki bir kutu görmüştüm var. Ona bir bakayım. <gasps> Burada bir sandık var. Bu sandığın içine ne var? İnanamıyorum. Böyle eşyalar mı koyulmuş buraya? Ay, aslında ben kendim mi büyü mü yapsam? Şunun içine bir koymaya deneyeyim. Demek ki kazan bu yüzden böyle. Bu yüzden kazan dolmuş demek ki. Bir dakika. İçi gitmedi. <gasps> İçinde bir delik var onun. Onun içinden yoksa bir geçit mi açılıyor? Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. İçeri girmek. İçeri gireceğim. Hemen girmeliyim. Aa! Nereye geldim ben? Burası da neresi? <gasps> BTS grubu burada. Burada bir büyücü var. Bunu yapmam. Tek bir yolu var. Bu ekmeği bu ekmeği bunun içine koyacağım. Dur, değiştirelim. Bunu değiştirmem lazım. Ölümcül iksir diye değiştireyim. Tamamdır. Bunu da koyayım. Tamamdır. Yani BTS grubu da burada. Galiba onun şeylerini çıkarmış. Mavi buraya. Mor. Ay, pembe bu buraya. Mor da buraya. <sighs> Sonunda nefes alabiliyoruz. Siz ne yapıyorsunuz burada? Büyücü bizi aldı. Neyse hadi geç kalmayın. Hadi sizin konseriniz var. Sizi çok merak ediyorlardı. Bizi kurtardığın için sana çok teşekkür ediyoruz. Rica edecek bir şey yok. Hadi çabuk kaçın buradan. Kaçın kaçın çabuk. Tamam tamam, kaçıyoruz kaçıyoruz. Ay hadi hadi. Hadi yürü odana. Çabuk. Ne zaman gelecekmiş? Bir gün sonra. Ne bir günde o kaçar gene. O zaman gözümüz dört olmalı. Evet. Kapat şunu da.
Ara ara sana yemek vereceğiz, merak etme. Gir şuraya. Sağlam cam yaptıracağız zaten. Artık buradan hiçbir yere gitmiyoruz. Gözümüz üzerinde. Aa, bu yaptığınız yanınıza kalmayacak. Uyuyorum ben. Toplayın zaten şuraları da. Bakın ne yaptım her yeri. Toplayın siz onları. Bak bak kıza bak ne yapmış gene. Burayı temizlemek ne kadar sürecek ya. Neyse ben temizlik şeyi alıp ya temizleyeyim buraları. Hı. Şu etrafı da sen topla, ben şunu yerine koyayım. Tamam. Ne yapmış ya, ne yapmış ya? Bunun kutusu nerede hem? Ne yapmış bu da kutusunu? Öf. Kesin büyücü abla bırakmıştır ha. Aynen aynen, o kesin büyücü ablaya bırakmıştır. Sanki bu en azından ders kitaplarını da almamış. Zaten ders yapmıyor ki. Aa! Bu ne? Hayatım bu ne? Ve kalbi işaretmiş. Sen var ya sen erkekle takılıyorsun. Sen onunla ilgilen, ben şunu yerine bırakıp geleceğim. Çabuk. Ne yapıyorsun sen burada? Ya ne yaptınız gene siz? Bu ne? O kağıt. Ne kağıdı ama? Şey o kalp kağıdı. O kağıt kaldı ne demek? Sen ne yapıyorsun burada kız? Erkekler mi fingirdeşiyorsun sen? Bir yıl daha arttırıyorum. 2 yıl burada kalacaksın. Abartmayın isterseniz ya. Yeter artık. Buradan gideceğim. Evet evet çok gideceksin. Yat yatağında. Uyu orada. Allah Allah. Şunu da çöpe atlıyorum ben. Çöpe atıyorum bunu. Bu sefer en sevmediğinden koyacağım onu. Baksana şuna ya. Erkeklerle yapıyor. Allah Allah. Al bakalım, bunların hepsi bitecek. Gözümün önündeyim. Ne? Ama anne bunlar benim en sevmediğim. Ondan koydum zaten. Bitireceksin onları. Hepsini ona koydum. Bitir onları. Bu yaptığınız yanınıza kalmayacak ama. Birlikte yiyorum.
İğrenç. Kusmak istiyorum. Kus git. Git balkona kus. Kus şuraya. Kusmadan çıkmıyorsun oradan. Kustum anne. Tamam, şimdi seni hastaneye götüreceğiz. Hadi. Hastaneye gidelim. Bizi kurtardığın için sana minnettarız. Ya gerek yok, gerek yok. Tamam, kurtuldunuz, kurtuldunuz artık. Yeter, tamam. Tamam. Hadi kaçın buradan çabuk. Ailem sizi görürse öldürür. <gasps> Tamam, o zaman biz gidiyoruz. Sonunda gittiler. Arkadaşlarım, bu arada siz hala videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve part 4'ü beklemeyi unutmayın. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bye bye.